Abişim, şu tuzlu uzatır mısın canım?
Uzatamam, kalk kendini al.
Aa.
O ben. Niye böyle konuşuyorsun ablanla, çok ayıp. Al kızım.
Sağ ol.
O ben hanım bugün ters tarafından kalkmış herhalde.
Şimdi sana gösteririm elimin tersiyle o ben kimmiş hanım kimmiş.
Hop hop. Aksi cüce. Ne oluyor sabah sabah?
Sen karışma bu işe ihtiyar kadın. Kalbini kırarım.
Mehveş, ne diyor bu böyle?
O ben. Kızım, niye sinirlisin sen bu sabah ha?
Sinirli değilim ben.
Aa, delirmiş bu çocuk.
Çocuk sensin Boncuk.
O ben, sen sabah sabah şaka mısın ya?
Şaka falan yapmıyorum kardeşim. Uğraşmayın benimle. Muhatap olmayın.
Zaten olmuyoruz. Bu gidişle yalnız kalacaksın. İyice terbiyesizleştin sen ha.
Efendim?
Efendim?
Efendim efendim?
Efendim efendim?
Efendim efendim efendim?
Anne ben korkuyorum.
O ben. Çabuk, çabuk otur yerine.
El hareketi yapma bana, el hareketi yapma bana.
Çocuklar hadi geç kaldınız. Hadi hadi okula. Kızım ne yapıyorsun sen, manyak mısın ya?
Bana ne? İlk o başlattı. Bu arada manyak babandır.
Efendim?
Efendim?
Efendim efendim?
Efendim efendim efendim?
Eyvah yine başlıyor.
Kızım kendine gel, ne yapıyorsun sen lan? Roket atar gibisin sabah sabah. Tokadı vurdu mu sümük gibi yapıştırırım duvara ha. Ne sinirleniyorsun?
Sinirli değilim ben kardeşim. Uğraşmayın benimle ya. Üstüme gelmeyin üstüme.
Kızım sen ne yedin ne içtiniz buna ne yedirdin? Sen mi yaptın bu kızı böyle ya?
Hadi be.
Sinirli değilim ben. Sinirli değilim ben. Uğraşmayın benimle.
O ben. Kızım sakin ol. Sakin ol.
Ne oldu?
Bilmiyorum, çok
Allah Allah.
Nihale açım açım.
Ah, kalktın mı Kubat'ım? Kahvaltı hazır. Çayını da koydum. Yeme içme işlemini kendin halleder, zıkkımlanırsın artık.
Ne yapıyorsun lan? Nereye?
Dışarı çıkıyorum, birkaç işim var Kubat'ım.
Dışarı çıkıyorum, birkaç işim var.
Evet.
Ne bu, sabah tiyatrosu mu Nihale?
Hay benim işim gücüm olamaz mı yani? Hayret bir şeysin Kubat ya.
Hayret bir şeyim ben. Nihale sen benden dalga mı geçiyorsun abisi? Nereye gidiyorsun kız sabah sabah, bu ne?
Üf, bir yere gitmiyorum. Bir protestoya uğrayacağım 5-10 dakika, o kadar.
Ne protestosu kız?
Kadına şiddete hayır diyoruz. Taksim son durakta onun şeysine katılacağım herhalde.
Kadına şiddete hayır şeysi. Allah Allah, çok güzelmiş. Bu ne?
Ha bu mu? Ben de böyle işte pankart hazırlayayım dedim, böyle kız kardeşlerimin yanında olduğum için böyle destek vereyim onlara diye şey ettim yani.
He, iyi etmişsin Nihale, vallahi çok güzel düşünmüşüm buna. Ne yazıyor onda, ver bakayım.
Ya genel sloganlar işte Kubat'ım, bir şey yazmıyor yani, bildiğin sloganlar işte.
He öyle genel slogan diyorsun yani, ver bakayım, ver bir okuyayım bakayım.
Ya Vermesem Kubat'ım yani şimdi aç kapa bük falan zor olacak bana yani bir daha.
Yavrum ver, ben geri kapatırım onu, ver.
Ha, keşke daha küçük bir kağıda yazsaydım, yutması daha kolay olurdu zar.
Hiç merak etme, ben gerekirse sana bunu da yuttururum yani. O kadar zor değil, ben sana neler yutturmadım ki.
Yani şimdi kesinlikle asla ve katiyen seni kastederek yazmadım. Yani ben ortaya genel öyle yazdım ki böyle yarası olan gocunsun hesabı diyerekten.
Ha Nihale, biz de eşek değiliz ya vallahi bakınca anlarız kimi kastettiğini. Bakalım anlayalım. Kadın döven erkek değildir. Nihale. Vallahi ben buna hiç üzerime alınmadım ama sen istersen kelime-i şehadet getir gene de. Ne olur ne olmaz, lazım olursa. Anam! Nihale kız! Kız!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.